Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İsmet Eroğlu. Bu videomuzda e-ticaret işlerinizi oldukça kolaylaştırabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. E-ticaret sitesi sahiplerinin en büyük zaman kaybı ne diye sorsanız kesinlikle ürün girişleridir diye cevaplayabilirim. Hadi elli yüz adet ürününüz varsa bunu bir şekilde birkaç saat içerisinde yükleyebiliyorsunuz. Peki ya binlerce ürününüz varsa ya da çoklu satıcılı bir e-ticaret platformu kuruyorsanız yüz binlerce ürünü nasıl kolay bir şekilde ekleyebileceğinizi bu videoda anlatacağım. Temelde X M L ile ürün çekme diye nitelendirilen bir yöntem mevcut. Bu sayede ürünlerinizi toplu bir şekilde e-ticaret sitenize yükleyebiliyorsunuz. Fakat bunun için bize ne gerekli? Bir adet e-ticaret sitesi ve bir adet X M L dosyası gerekli. Profesyonel bir e-ticaret siteniz yoksa ve bunu nasıl kendi başınıza kurabileceğinizi merak ediyorsanız kanalımda bununla alakalı birçok video mevcut. Şu anda videonun sağ yukarısına çıkan linke tıklayarak bu videolara erişebilirsiniz. Site kısmını hallettikten sonra bize ne gerekli? X M L dosyası gerekli. Eğer bir X M L tedarikçiniz yoksa nasıl X M L dosyasını oluşturabilirsiniz? İşte bu videoda tam olarak bunu anlatacağım. Öncelikle Amazon, Hepsiburada, Trendyol gibi hangi platformdan ürünlerimizi çekeceksek o siteye giriş yapalım. Ürünlerini çekmek istediğimiz satıcı sayfasını tarayıcımızda açalım. Örnek bir ürün sayfası açtım ve satıcının adının üzerine tıkladım. Burada bu satıcıya ait tüm ürünleri görüntüleyebiliyorum. Link yapısından sadece bu kısmı kopyalayıp ürün çekme programımızı açıp buraya yapıştırıyorum. Çekim süresi kısmına bir yazıp çalıştır diyoruz ve birkaç saniyede ürünleri X M L'e döküyoruz. Tabii çekilecek ürün adetine göre bu süre değişebilir. İşlem başarılı uyarısını gördükten sonra X M L dosyamızı hazırlamış oluyoruz. Şu an bu ekranda görmüş olduğunuz ürün çekme programının kodlarını GitHub gibi platformlardan bulabiliyorsunuz. Bu tarz uygulamalar sadece Windows cihazlarda çalışmaktadır. Maalesef macOS işletim sisteminde çalışmamaktadır. Bu kodların paylaşılması bana ve kanalıma zarar verebileceği için maalesef sizinle açık bir şekilde paylaşamıyorum. Ama belirttiğim gibi GitHub gibi platformlardan kendiniz erişebilirsiniz. Bu konuya çok uzaksanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız benimle özelden iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoyu böyle bir yöntem var, belki işinize yarar, haberiniz olsun diye çekiyorum. X M L dosyamız oluştuktan sonra X M L yoluna tıkladığımızda dosyamızı bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Hazırladığımız bu X M L dosyasını yüklemek için WordPress panelimize giriş yapıyoruz. All Import, Upload a File butonuna tıklıyoruz. Hazırladığımız X M L dosyasını bilgisayarımızdan seçip yüklüyoruz. WooCommerce Products seçiyoruz. Buradan da yine aynı şekilde Products seçiyoruz.
Sonra tut sürükle bırak mantığı ile hangi bilgi nereye gelecek seçebiliyorsunuz. Örneğin name etiketini bulup tutup sürükleyip ürün adı kısmına bırakıyorum. Ürün açıklamanız özgün olsun. Bunu ChatGPT gibi sitelerden yazdırıp kopyalayıp yapıştır yaparsanız S E O için önemli bir etki olacaktır. O yüzden bunu ürün çekme programına yaptırmayın. Ürüne ait renk, beden gibi seçenekler de olabileceği için ürün tipi kısmından Variable Product seçip Variation'a gelip sağ kısımdan da Variations etiketini bulup tutup sürükleyip buraya bırakıyorum. Bu sayede ürünlere ait beden, renk gibi seçeneklerin hepsi gelecektir. Görsel kısmından da görsel etiketlerini tek tek tutup buraya bırakıyorum. Bunları kopyalayıp yapıştırarak sadece sondaki rakamları değiştirerek de işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Maksimum kaç adet görsel yüklenmesini istiyorsanız o sayıya kadar yazmalısınız. Kategori kısmını açıp kategori etiketlerini tutup buraya bırakıyorum. Ayıraç için slash ekliyorum. Bunlar olması gereken kısımlar. Eklemek istediğiniz farklı etiketler varsa buraları incelersiniz. Sonra tut sürükle bırak yapıp istediğiniz kısımlara ekleyebilirsiniz. Daha sonraki X M L yüklemeleriniz için bu ayarları kaydedersiniz. Sonraki yüklemelerde tüm ayarlar otomatik bir şekilde kayıtlı olarak gelir ve tek tuşla işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. O yüzden buraya da bir isim verip kaydedelim. Bu şekilde devam diyelim. Ürün seçiciyi otomatik seç diyerek X M L'i çalıştıralım. Şu an sitemize ürünlerimiz yükleniyor. Çekeceğiniz ürün adetine göre bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bu süreçte tarayıcınızı kapatmadan sadece beklemeniz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi X M L ile ürün yüklemek bu kadar basit. Peki bu uygulama kimlerin işine yarar? Birkaç örnekle bunu da açıklayalım. Birinci örnek, zaten hali hazırda bir pazar yerinde satıcısınızdır ve ürünlerinizi bu platforma yüklemişsinizdir. Hepsiburada, Amazon, Trendyol gibi bir platformda olan bu ürünlerinizi X M L ile bu şekilde indirebilir ve kuracağınız e-ticaret sitenize toplu bir şekilde yükleyebilirsiniz. İkinci örnek, e-ticarete yeni başlayacaksınızdır. Fakat ürünlerinize dair görsel ve benzeri bilgileriniz yoktur. Ama sizinle aynı ürünleri satan bir mağaza olabilir ve bu mağaza zaten bir pazar yerine ürünlerini çoktan yüklemiş olabilir. Siz de bu mağazaya ait ürünleri X M L ile toplu bir şekilde indirebilir ve kendi e-ticaret sitenize yükleyebilirsiniz. Üçüncü fikir bence oldukça mantıklı bir fikir. Çoklu satıcılı bir e-ticaret platformu kuracaksınızdır. Bunun için satıcılarla anlaşmalısınız. Anlaştığınız satıcıların ürünlerini eklemesi zaman alacak. Bu da platformunuzun ilerleyişini yavaşlatacaktır. Bu anlaştığınız kişilerin muhtemelen zaten Trendyol, Amazon ya da Hepsiburada da kendi mağazaları vardır. Bu uygulama sayesinde bu mağazadaki ürünleri toplu bir şekilde indirebilir ve kendi platformunuza toplu bir şekilde yükleyebilirsiniz. Sonra bu yüklemiş olduğunuz ürünleri satıcılarınızın mağaza hesaplarına toplu bir şekilde tanımlayabilirsiniz. Bu yöntemle ilerlerseniz hem anlaştığınız kişilerin işlerini kolaylaştırırsınız hem de her gün binlerce ürünü kolay bir şekilde yükleyebilirsiniz. Gibi gibi bu uygulamanın yararlarını ben birçok örnekle çoğaltabilirim. Önemli olan bu uygulama sizin ne gibi işinize yarayacak, buna kendiniz kafa yormalısınız. E-ticaret sitesi ya da pazar yeri kuracaksanız bu videoyu kaydedin, bir gün emin olun işinize yarayacaktır. Bu arada bugün üzerinde çalışmış olduğumuz ismet butik nokta com sitesinin tasarımını beğendiyseniz bu siteyi sıfırdan nasıl kurduğumuzu anlatan videoyu da YouTube kanalımda paylaştım. Şu anda videonun sağ üstüne çıkan linke tıklayarak bu videoya erişebilir ve tüm detaylarını öğrenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.